Arkadaşlar hepinize yeni bir urf videosundan selamlar. Abi benim tişörtten falan anlarsın artık böyle. Hani urf videolarında oturdum ben pazar günü takır takır çekiyorum abi, hiç acıma yok. Bu arada bu sona bu videoyu izlerse ona da teşekkür ederim. Hani sona alırsanız yanıma güzel olur dedim. Urf modda Hecarim oynuyorum arkadaşlar. İnanılmaz güçlü. İnanılmaz güçlü. Bayağı eğlenceli ve bayağı güçlü. Tank kasıyorsunuz abi. İki tane AD item'ınız oluyor. İnanılmaz güçlü. Bittikten sonra direkt açılmıyor lan Allah'tan Veigar'ın. Kardeş. Niye burası eksik? Uf. Neden iyi hasar yedim W'yi bastığım için. Yılla beni kanka, yılla. Oh. Oh. Poppy niye alırlar ki yani? Hadi Veigar'ı anlarım. Oo abi o ne alaka ya? Mid'deki herif mi geldi? Diyeceğim botta adam yok ki. Abi çok tatlı girmiştim ya. Tiplere bak, pusuya düşürdüler bizi. Oğlum siz hayırdır? Abi. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Bay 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 bay. Poppy selam. Ya da dönmüyorum sonra geliyorsa. Yılla kanka. Oo çok kötü sen yedim yine ya. <laughs> Oğlum tam oturttu adam beni kuleye ya. Birazcık fantezi deneyeyim diyorum. Abi. Şimdi de yediler. Bizimkini de yediler.
Kardeşler bir siz adam akıllı durun bakayım. Burada helikopteriniz var. Selamünaleyküm. Baba rahat. Bizde ortam böyle. İyi la kankacım. Yalnız adamlar iyi düşünmüş ha. Veigar şeyi açıyor. Bu da stun'a itiyor falan böyle. Kandırdım. Birazcık uzaklaş kanka istersen. 3 ve 2 mi yapacağız? Ben deniyorum şansımdan. Sona hadi lan. Sona hadi lan. Oğlum o ne? O ne? O ne? Abi iyiydi aslında. Çok fazla burst yedim ya. Şeyden, Veigar'dan. Gitmiş resist falan almış değil mi? Sapık ya. Buraya teleport abi. Selamünaleyküm. Easy. Redleri var mı? Yok. Şuna gidelim abi. Gel sonra. Acaba burayı totemlerler mi? Ya he he kestin. He he kestin. Sona ile Ekko da çok çılgın oluyor ya.
Kim geldi? Oğlum nasıl öldürdü lan Sona'yı? Adam nasıl çıkardı aradan Sona'yı ya? O ne lan öyle? Diana kasmış mı? Yo. Ve benim itemlar yeni alınıyor abi, daha dur. Bunu aldım. Şimdi ben yeterince hasar vuracağım zaten. Hemen tanka gidiyoruz abi. Bir ruh gömleği çekiyorum. Çoğu zaten AP. Ardından da ne yapıyoruz? Bunu mu alsam ya? Ya da rest alayım. CC var. Ardından da yoğumuyu bir çekiyorum. Tamam. GG. Aradan çektim aldım. Ya ne geri dur ya. Ulan ne oluyor? Ya öf, ne geri dur ya. Abi havada uçarken nasıl CC atıyorsun bana? Duvara yapıştırıyorsun. Yuh. Uf, pert etti Lulu. Lulu'ya bak, Lulu'ya bak. Anam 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 anam. Kaynana azdıran ne? Kaynana azdıran ne? 1300 al baba burayı. <laughs> Bizimkiler bottan da yarmış ha. <coughs> Abi Graves picklemek çok yanlış ya. Yuh. Jax'in itemlara bak. Ne alaka. Çok öldüm be. Şu Youmuu'yu da tamamlayana kadar bari maç bitmese abi. Sanırım öldüler. Türk polisi. Selamünaleyküm. Acaba kata nasıl oluyor?
Oh. Tamam ben bence daha kaşınmayayım ya. Ulan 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 ulan. Hayır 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 hayır. Ya öf. Abi of, niye buraya kaçarsın ya? Şuradan yürü işte, git ya. Vay kekolution ya. Yemin ediyorum ifşa etti beni orada ya. Girdi dibime abi ya. Lan. <laughs> AP mi kasıyor bu? Ben şu Jax'e bir sürpriz yapayım. Nerede oğlum bu ya? Ya o ne kadar saçma bir şey ya. Ya yat aşağı, bunu mu yapalım illa ya? İlla kafana mı çıkayım ya? Yoğumu alsam tatlı olacak. Sonama bak be. Aşkım benim ya. Rappara rappap rappara rappap. Hayır hayır hayır. Abi hecarim ya. Base atıp geleyim ya. Param bol ya. Dakika 20 olsa siz o zaman göreceksiniz muhabbeti. Ne kadar hızlı geliyorum teleportta. Bunu aldım. Şimdi zırhtan ölü adamın zırhını alacağım. Kanka selamünaleyküm.
Ya ne? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Videoya selamlar Veigar. Oo çok girdim çok. Eyvallah kanki, teşekkür ederim. Allah. Ya şu Poppy'nin W'su var ya. Veigar adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın. Kafanı base'e soktun. Şunu alayım da. Buradan da şunu alayım. Ölü adamın zırhı. Son item'a da güzel bir tank item işte. Ölürsün lan. Ya savunabilecek mi oraya abi? Tık. Aa, milyona, milyona. Ne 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 ne. Bitmedi. Bitmiyor. Bak. Kahraman milyonu görüyor musun? Kahraman minyon. Bak bak bak. Backdoor'u görüyor musun? İnanılmaz. Tam bir buradan var ya. Kendini sakladı gizledi. Arkadan arkadan bir koydu. GG. Tapa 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 tapa. Ve bu sayede OP Hecarim'i de görmüş. Oha lan. OP Hecarim'i de görmüş oldunuz. Abi. Ne diyeyim ki? İzleyen bütün arkadaşlara teşekkürler. Urf serisi çok fazla uzun olacağını vesaire söylemiştim zaten. Tekrardan bu videoyu beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Zaten Urf severler, League of Legends severler. Özellikle LoL'de Urf'u sevip bu videoları vesaire modu sevenler beğenirse sevinirim. Onun dışında benim kanalıma abone olarak her gün 19.00'da gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.